2025 CEV Kadınlar Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda oynanan 6. karşılaşmaların ardından çeyrek finale yükselen takımlar ve eşleşmeler belli oldu. B grubunu ilk sırada tamamlayan temsilcimiz Eczacıbaşı Dynavit, çeyrek finalde Numia Vero Volley Milano Schwerin playoff turu eşleşmesinin galibiyle karşılaşacak. Milano'nun turu geçmesi halinde ilk maç 4-6 Mart arasında Milano'da, rövanş maçı ise 11-13 Mart tarihleri arasında İstanbul'da oynanacak. Eczacıbaşı turu geçmesi halinde yarı finalde favori takımlardan Daniele Santarelli'nin çalıştırdığı Imoco ile eşleşme ihtimali bulunuyor. İtalyan takımı çeyrek finalde Stuttgart, Rzeszów eşleşmesinin galibiyle oynayacak. Öte yandan çeyrek finalde bizleri bir Türk derbisi bekliyor. C grubunu lider tamamlayan temsilcimiz Vakıfbank ve D grubunu lider tamamlayan temsilcimiz Fenerbahçe Medicana çeyrek finalde eşleşti. Bu eşleşme ile dörtlü finalde bir Türk takımının olması kesinleşti. 2025 CEV Kadınlar Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek final mücadeleleri 4-13 Mart 2025 tarihleri arasında oynanacak. İlk maç 4-6 Mart arasında Vakıfbank'ın sahasında, rövanş maçı ise 11-13 Mart tarihleri arasında Fenerbahçe'nin sahasında oynanacak. Bu eşleşmeler için La Gazzetta dello Sport'ta şu ifadeler kullanıldı. Maç öncesi yapılan hesaplamalarda Milano'nun çeyrek finalde Conegliano'nun dev kadrosuyla ya da Vargas'ın korkutucu Fenerbahçe'siyle eşleşme ihtimalleri vardı. Ancak dünkü sonuçlar Milano'nun yüzünü güldürdü. Playoff etabında Schwerin ile eşleşen Milano, bu turu geçerse çeyrek finalde Eczacıbaşı ile karşılaşacak. Evet, Sırp pasör çaprazı Boskovic bu takımda oynuyor, ancak bu eşleşme kazanılabilir ve ardından Conegliano ile yarı finalde bir derbi oynanabilir. Vakıfbank ilk kurayı çektiğinden beri zor bir çeyrek final eşleşmesi çekmesi bekleniyordu. Arina'nın dönüşüyle de birlikte Fenerbahçe'nin Vakıfbank için bir tehlike yaratması bekleniyor. Öte yandan Fenerbahçe Medicana'nın ise kendisi adına iyi bir kura çektiği düşünülüyor. Özellikle servisler konusunda sıkıntı yaşayan Vakıfbank'ı elemesi halinde Sarı Lacivertliler İtalyan takımı Scandicci ile karşılaşacaklar. Sultanlar Ligi'ni geçen yıl şampiyon olarak kapatan, bu sezonda da zirveyi kimseye bırakmayan ayrıca Arina Fedorovtseva, Melissa Vargas, Ana Cristina gibi Golden Trio olarak adlandırılan güçlü kadrosuyla taraftarda Fenerbahçe'den bir Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu bekliyor.